Abi selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kim oluyoruz?
Ünye Sanayi Esnaflarından Murat Usta.
Soy ismimiz?
Dirim.
Sanayideki branşımız nedir?
Demir Doğrama Sıhhi Tesisat.
Demir Doğrama. Nereliyiz?
Ünyeli.
Ünyeliyiz. Hangi köyünden?
Köy yok.
Köy yok mu? Şimdi dikkatimi çekti bu şadırvandan <clears throat> su doldururken. Hayırdır inşallah.
Meydanda kuşlara su vermek için oraya cam kaplar bıraktım. Cam kapların içine su dolduracağım.
Cam kapları nereden getirdiniz?
Sanayiden getirdim.
Sanayiden getirdiniz. Ne zamandır böyle başladınız?
Aşağı yukarı ben yalı kahvesine bırakmıştım. 8 tane yalı kahvesine var. Her akşam orayı dolduruyorum. Burada da baktım ihtiyaç duydum. Onlara da 6 tane 7 tane de buraya bıraktım.
Ünye'de kaç yerde yapıyorsunuz böyle tahmini?
Şu anda iki yerde ama çoğaltacağım.
Biri meydanda, birisi yalı kahvesinde.
Yalı kahvesinde
Kırıntı ekmekler de götürüyor musunuz?
kırıntı ekmek bırakmıyorum. Ekseri su bırakıyorum.
Kaç yıldır bu vazife yapıyorsunuz hayvanlar için?
Valla ben bir yıldan beri, bir yıldan beri, bir yıl.
İki. Evet, kim vesile oldu?
Valla kuşları vaziyette görünce havalarda sıcağın olmasından dolayı şimdi onlara kimse sahip çıkmıyor.
Değil mi? Dualarını alalım dediniz.
Evet, artık öbür taraf için de azıcık çalışacaksın.
Abi teşekkür ettik.
Ben teşekkür ettim.
Allah sevabını daim eylesin inşallah.
Amin.
Abi kolay gelsin, görüşürüz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.